Biz 200 senedir vatan ve hürriyet diyenleriz. Biz 1922'de bu toprakları kurtaranlar, 1923'te millet egemenliği diye haykıranlarız. Biz bölenlere karşı birleştirenler, yıkanlara karşı imar edenleriz. Biz kahraman Türk evlatlarıyız.
Akdeniz, Karadeniz, Ege'den Marmara'ya, Edirne'den Ardahan, Sinop'tan Adana'ya. Akdeniz, Karadeniz, Ege'den Marmara'ya, Edirne'den Ardahan, Sinop'tan Adana'ya. Bir millet uyanıyor, haydi kalkın ayağa. Dervişoğlu bayrağı göndere çekti. Bir millet uyanıyor, haydi kalkın ayağa. Dervişoğlu bayrağı göndere çekti. Hilal yıldıza yıldız, hilale ağlar. İhanetin cüreti yüreği dağlar. Vakit diyordur işte, o vakit tamam. Dervişoğlu bayrağı göndere çekti. Hilal yıldıza yıldız, hilale ağlar. İhanetin cüreti yüreği dağlar. Vakit diyordur işte, o vakit tamam. Dervişoğlu bayrağı göndere çekti.
Milli kimliğimiz ve milli varlığımızla yolcu değil hancıyız. Biz Türkiye'yiz. Yaşasın büyük Türk milleti. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.
Bu nasıl devrandır, bu nasıl zaman? Boynu bükük, gözü yaşlı, kutlu bir vatan. Bu nasıl devrandır, bu nasıl zaman? Boynu bükük, gözü yaşlı, kutlu bir vatan. Karanlıktan aydınlığa yol alsın.